Müdürlüğüne.
Bugünkü bu tırlarımızın birisinde okullarımızın Gazi e, Teknik Meslek Lisemizin, Teknik Anadolu Meslek Lisemizin üretime başladığı yüz tane çadırımız var. Ve bunların her biri on altı metrekare. AFAD'ın şartnamesine uygun şekilde yapılmış e, ve üretilmiş çadırlarımızdır. Bugün bunları Hatay bölgesine e, gönderiyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki çadırlı iş bitmiyor. Orada havalar soğuması nedeniyle her çadırın içerisine birer soba ve her çadırın içerisinde dörder kişinin yatacağı düşüncesiyle dörder tane uyku tulumu gönderiyoruz. Bununla da yetinmeyip yaşamlarını sürdürebilmeleri için depremzede kardeşlerimize banyo havlusu, lifi, sabunu, şampuanı, tırnak makası, diş macunu gibi günlük kişisel bakımlarının da ihtiyaç duyacakları malzemeleri bugün Hatay'a yolcu ediyoruz. Ben de sizin huzurunuzda, bu bir ekip işidir. Tüm ekibime, ben öncelikle destek veren tüm ekibime teşekkür ediyorum. Bundan sonraki üretimi de deprem bölgelerinde, çadır bölgelerinde eğitim öğretime hizmet verebilmek adına büyüklüğü kırk metrekareyi bulan sınıf çadırlar üretimine bugün itibariyle başlıyoruz. kırkar metrekare büyüklüğünde olan sınıf çadırları hızlı bir şekilde üretip bakanlığımızın ve valimizin talimatı üzerine ihtiyaç duyulan e, AFAD bölgelerine göndereceğiz ve bu çadır kurumlarını da yine Eskişehir'deki gönüllü arkadaşlar aracılığıyla yaptıracağız.